Stranger Things beşinci sezon ikinci bölüm yayınlandı. Oldukça heyecanlı ilk dört bölüm ardından yeni gelen bölümler hayal kırıklığı yarattı. UpsideDown denilen karanlık evrenin barındırdığı sırlar hala açığa çıkmış değil. Dizi finale gelmiş olmasına rağmen cevapsız onlarca soru var. Geriye yalnızca iki saatlik final bölümü kaldı. Bu tip gizem üzerine kurulu diziler genelde maalesef tatmin edici bir finale ulaşamıyor. Hayranların kurduğu fan teorileri genelde dizinin kendisinden daha tatmin edici oluyor. Stranger Things de böyle olacak gibi görünüyor. Yazarlar genelde yazdıkları hikayelerin sonunu biliyoruz diye yalan atıyorlar. Ama bence birçoğu önünü görmeden devam ediyor. Şunu da koyalım çok gizemli olur. Şunu da ekleyelim fanlar çıldırsın şeklinde. Sonra final. Aslında hepsi Will'in zihnindeki cinsel yönelimlerini itiraf etme korkusunun metaforik yansımasıymış. Mesela yani. Son üç bölümde olayların çözülme şekli alabildiğine mantıksızdı. Dustin'in Upside Down'da nereden geldiği belli olmayan bir defterden büyük bir gizemi çözmesi de kolay yazılan bir senaryo örneğiydi. Maddeyi stabil halde tutan oluşumu kazara bozmaları sonucu Jonathan ve Nancy'nin eriyen maddeye maruz kalmaları falan görsel olarak ilginç bir deneyimdi, tamam. Fakat finale giderken daha büyük sorular doğurmaktan başka ne işe yaradı emin değilim. Max'in Vecna'nın zihninden kurtuluş hikayesi ne kattı hikayeye? Nell'e bölümler boyunca rehberlik ettikten sonra Nell ne kazandı? Sonunda yine kendini Vecna'nın kapsülünde bulmadı mı? üç bölüm boyunca karakterlerimiz Vecna'nın kaçırdığı çocukları kurtarma planı yaptılar. En basitinden konu bu aslında. Başka boyutlar, solucan delikleri, kara büyü gibi öğelerin tamamı aslında metafor olarak kullanılan malzemeler. Final bölümde iyi kötü bazı cevaplar verecekler ve büyük ihtimalle kimse tatmin olmayacak. En azından ben böyle olacağına eminim. Umarım şaşırtırlar. Fakat dizi özellikle son üç bölümde ciddi anlamda ciddiyetini yitirdi. Bu zaten fantastik bir dizi, ciddiye alma diyemezsiniz. O zaman izlememek lazım. Fantastik de olsa kendi sınırları içerisinde bir gerçekliği var sonuçta. Olmak zorunda. Sırf fantastik diye durduk yere olmayacak karakterlere olmayacak özellikler yükleyemezsiniz. Her şeyin kendi içinde bir matematiği olmak zorunda. Yoksa anlamı olmaz. Zorda kalan bir karakteri kurtarmak için durduk yere karakteri uçuramazsınız. Eğer böyle bir özelliği yoksa. Son üç bölümdeki ciddiyetsizlik inanılmazdı. Lucas ve Robin'in Max'i hastaneden kurtarmaya çalıştıkları sahne skandaldı mesela. Ölmek üzere olan bir grup gencin panik havasını hiç görmedik. Oyunculuklar faciaydı. Çok ciddiyetsizdi. Eleven'a söylenecek tek söz yok zaten. yedi bölümdür beden dersinde giyilen eşofmanlarıyla, botokslu mimiksiz yüzüyle etrafa anlamsızca bakıp durdu. yedi sezondur karakterin bir noktadan bir noktaya gelmesini bekledik ama sonuç sıfır. Hala bir nesneyi iki metre sağa kaydırdı diye burnundan kan fışkırmaya devam ediyor. Buna rağmen kendisine solucan delikleri yaratan Vecna'yı yeneceğini sanıyor.
Tam bir alık. Elimizde ne var? Henry, Eleven tarafından Upside Down'a yollandı. Aşağı dünya denilen karanlık bir evrene. Henry başkalaşım geçirdi ve Vecna'ya dönüştü. Vecna ilk olarak Will'in zihnini kullanarak bu iki evren arasında bir koridor tasarladı. Bir solucan deliği. İki evren arasında geçiş sağlayan koridorlar inşa etti. Şimdi de daha fazla çocuğu ele geçirdi. Amacı bu koridorları genişletmek. Amaç iki dünya arasında geçiş kolaylığı mı yoksa başka evrenlere geçiş sağlamak mı? Emin değilim. Bu biraz Vecna'nın çapını aşar gibi. Her şeyden önce UpsideDown bin dokuz yüz seksen üçte zamanı durmuş karanlık bir evren. Yaşadığımız gerçekliğin karanlık bir yansıması gibi. Ben başta bu evrenin zihinsel bir gerçeklik olduğunu düşünüyordum. Maddesel değil. Eleven'ın bu evrene ancak zihin ile tezahür edebildiğini düşünüyordum. Fakat Upside Down'a araştırmalar yapan askerlerin girip çıkabilmesi teoriyi çoktan çürütmüştü zaten. Bu evrende bizimki gibi erişilebilir maddesel bir evrendi. Eleven'ın Henry'yi bu evrene kazara yollamasından çok önce var olan bir yerdi. Peki neden belirli bir zamanda donup kalmıştı? Bunun cevabı henüz yok. Fakat benim teorim üzerinden gidilseydi çok daha makul bir finale ulaşabilirdik. Yani UpsideDown denilen bu evren astral aleme benzeyen, maddesel olmayan bir evren olmalıydı. Henry yok olduğunda zihinsel olarak bu evrene sıkışmış olmalıydı. Henry gerçek dünyaya geçiş yapabilmek için çocukları kullanıp bir koridor oluşturmuş ve gerçek evrene de bu şekilde geçiş yapmış olabilirdi. Freddy'nin kabusu gibi. Bilmiyorum, böyle bir final çok daha mantıklı olurdu gibi geliyor. Belki de hala böyle olur, bilemiyorum. Göreceğiz. Diziyi izlerken ancak gördüklerimizin üzerinden konuşabiliyoruz. Çoğu zaman da mantıklı tahminler yapmak gereksiz bir uğraş haline geliyor. Çünkü yazarlar en başından bize kuralları belli olan bir evren sunmadılar. Muhtemelen hikaye başladıklarında nereye gideceklerini bilmiyorlardı. Bu benim tahminim tabii. Üzerine sürekli koyarak gittikleri için sınırları ve kuralları belli olmayan bir evren inşa ettiler. Bu da bir sürü soru işareti ve mantık hatası doğurdu. Tahmin etmesi güçleşti. Onca soruya, gizeme rağmen son bölümde Will ekiple çok önemli bir şey paylaşmak istediğini söyledi. Hem de ekip son büyük operasyona gitmek üzereyken herkesi geri çağırdı. Hatırlarsanız dördüncü bölümün sonunda Will'in büyük patlamasını görmüştük. Güçleri inanılmaz düzeyde kullanılır hale gelmişti. Hayranlar bayağı bir yükselmişti. Havalı bir sahneydi. Bu sahnede ise Will büyük sırrı açıkladı ve dedi ki ben kızlardan hoşlanmıyorum. Eşcinsel olduğunu itiraf etti. Sahneyi öyle bir çekmişler ki dizinin en dramatik anıymış, çok önemli bir sırmış gibi. Yani ne önemi var ki? Will'in kimden hoşlandığı kimin umurunda? Bir düzine çocuk ölmek üzere ve neredeyse intihar görevine gitmek üzere herkes. Konu bu mu şu an? Kime ne abi? Bu biraz diziyi izleyen geniş kitleye hitap etme çabası olmuş resmen. Genel olarak ergen yaştaki kitlenin kendi sorunlarıyla bir şekilde empati kurup mutlu olmaları istenmiş herhalde. Bakın yine Netflix'te Sex Education diye bir dizi var.
Annesi seks terapisti olan ergen bir çocuğun cinselliği ve eğilimlerini keşfetmesini konu alan bir dizi bu. Derdim buysa gider o diziyi izlerim mesela. Hem komik de bir dizi, eğlenceli yani. Biz buraya bisikletli bir grup çocuğun gizemli canavarlarla karanlık bir boyutta mücadelesini izlemeye gelmiştik. Kaybolan arkadaşlarını bulmaya çalışan bir grup bisikletli çocuktu bunlar en son. Konu neden buraya geldi? Ne alaka? Hiçbir fikrim yok. Bir zamanların efsane dizisi Lost sezonlar boyunca onlarca gizem yaratmış ve berbat finaliyle büyük hayal kırıklığı yaratmıştı. Bu tip dizilerin genelde sonu bu maalesef. Yine de çok erken konuşmayayım. Uzun bir final bölümü daha var ama umudum yok. Bu dizi de arkasında sorularla bitip gider gibi geliyor bana.